Maşuka, Maşuka kalk kız. Öğlen oldu, yatma malak gibi malak.
Yenge, o şakacı maşuka yerinde yok, tamam mı? Modum çok düşük, kabus gördüm. Eflatun bana geleceğimi okudu.
Ay bana Eflatun deme. Vallahi kalpten götürüyordu adam beni. Kalk yüzüne bir su çarp geçer hepsi. Bir sürü işimiz var, temizlik yapacağız kız.
Eflatun dedi ki Kandemir beni aldatıyormuş.
<laughs> Kız sen kimi oluyorsun da Kandemir seni aldı?
<laughs> Nasıl ben kim oluyorum yenge? O benim, tamam mı? Başkası olamaz onunla bir kere. O kahin Eflatun aslında bana daha çok yoğunlaşsaydı, seninle daha çok böyle uğraşmasaydı o kadın kim olduğunu öğrenirdik.
Ha benle uğraştığınız için.
Yok.
Maşuka, ben hayatımda senin kadar acımasız, ahlaksız, terbiyesiz, edepsiz kimseyi tanımadım hayatımda.
Yenge, şimdi sen rüyamda böyle köpeklerle yürüyordun, tamam mı? Gülüyordunuz böyle. <laughs> Ondan sonra ben Kandemir'li o kadını namüsait bir mahiyete tezahür ederken gördüm. <laughs>
Maşuka, Kandemir bekar adam ne isterse yapar, sana ne? Sen kendi kendine bir hallere giriyorsun ama sen fantezi dünyasında yaşıyorsun kızım, ne diyeyim ben sana?
Yenge, üzülüyorum diyorum sana, içim yanıyor diyorum sana. Sen ne kadar vicdansızsın ya. Kandemir beni rüyamda bile aldatıyor yenge. O kadın kim? O kadar dizi izliyorsun da bana fikir veremiyor mu o kadını nasıl bulurum?
Vallahi doğru söylüyorsun. O kadar dizi izledim. Yüzlerce karakter tanıdım. Türk televizyon tarihi senin gibi bir karakter görmedi Maşuka, görmedi.
Yok. Yenge. Kandemir bir de hiç aramıyorsun beni. Kesin o kadınlasın, aldatıyorsun beni. Sen göreceksin, ben peşin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?